Sesli Fikirler'den herkese güzel bir hafta diliyorum. Ben Hatice ve her hafta belirlediğim konular üzerine fikirlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Umarım siz de keyif alarak dinlersiniz. Bugün size çok ilginç bir soruyla geldim. Kaç tane canavar tanıyorsunuz? Van Gölü canavarı, Loch Ness canavarı, çocukken yatağınızın altında saklandığını düşündüğünüz canavarlar, dolabınızdaki şekillerden hayal gücünüzün de yardımıyla ortaya çıkan canavarlar. Kaç oldu? Sayabildiniz mi? Ben sayamadım. Çünkü sonsuza dek gider bu canavar türleri insanın olduğu her yerde ama bugün belki de hiç duymadığınız bir canavardan bahsedeceğim size. Yeşil gözlü canavar. Kimmiş ya bu yeşil gözlü canavar diyorsunuz şimdi. Sorunuzun cevabı ise William Shakespeare'de saklı. Oo Hatice, konu çok karmaşık bir hal aldı. Neden bahsediyorsun diyorsunuz belki ama gerçekten de öyle. Othello adlı oyununda adını da aynı isimden alan karakter karısı Desdemona'yı öyle çok kıskanır ki kendi canını almadan önce onun canına kıyar. Ve Othello'nun aklına giren şey ise Green Eyed Monster, yani yeşil gözlü canavardır. Kıskançlık. Kıskançlık olağanüstü derecede güçlü bir his değil mi? Başkasının canını alacak kadar güçlü hatta. Ancak diğer tüm duygular kadar da doğal aslında. Aşırılıkla beslenen kıskançlığın doğurduğu olumsuz sonuçlar da günün sonunda herkesi yaralayabilir. Kıskançlık bireylerin beğenilmeme ya da terk edilme korkusunu yoğun yaşadığı dönemlerde ortaya çıkıyor. Ve aslında hissettiği bu durumu tehlike olarak algılayan kişi yaşadığı olaya karşı bir reaksiyon olarak kıskançlık hissetmeye başlıyor. Özellikle duygusal ilişkilerde kendisinden daha iyi üçüncü kişiler için terk edilme korkusu yaşıyor bu kişi. Peki nedir bu kıskançlığı tetikleyen şeyler? Gelin hadi birlikte bakalım. Kıskançlık duygusunu hisseden kişinin düşük özgüvene sahip olması bir tetikleyici olabilir. Ya da durumun buradan da bağımsız olarak iki kişinin birbirine güvenmemesi de olabilir. Çünkü psikologlara göre kıskançlık üçüncü kişi söz konusu olduğunda yaşanıyor. Ya da karşısındaki kişiye dair her şeyi ama her şeyi yönetme ve karar verme arzusu da kıskançlığa yol açıyor. Partnerinin kendinden daha üstün olduğunu düşünerek kendini yerme, küçük görme de kişide kıskançlığa ve sonuç olarak da duygusal bağ kurduğu kişiye duyacağı öfkeyle ilişkilendirilebilir.
Peki ne yapabiliriz bu durumlarda? Öncelikle atılması gereken ilk adım kendinize duyduğunuz güven temelini sağlamlaştırmak olacaktır. Çünkü düşünsenize, siz kendinizi daha iyi hissederseniz karşınızdaki kişilere de ister istemez bu durum yansıyor, değil mi? Kendinizden emin olmak birey olarak sizi daha üst duyguları taşır. En küçük ve en etkili örneklerden biri de şu. Giydiğiniz kıyafetler. Evet, bu kadar basit. Eğer üzerinize oturan kıyafet tercihleri yaparsanız yolda yürürken bile daha dik ve mutlu olursunuz. Evet, giydiğiniz kıyafetler dedik. Bir deneyin bakalım gerçekten ne hissedeceksiniz? Kaybedecek bir şeyiniz yok neticede, değil mi? Ancak Otello'nun da hissettiği kıskançlık durumu aslında anlattıklarımızla çok benzer değil. Uçlarda bir örnek. Bu tür kıskançlıklar patolojik kıskançlık olarak adlandırılıyor ve artık işler saplantı boyutuna geçiş yapmış oluyor. Çevredeki herkesten kıskanmak ya da kendisini aldattığını düşünmek, partnerinin hayatına fazlasıyla müdahale etmek, diş kovuğunu doldurmayacak minik olaylara dahi olur olmaz yüksek tepkiler vermek ve hatta şiddete kadar meyilli olmak patolojik kıskançlık kavramıyla ortaya çıkıyor. Ne yapacağız peki diyorsanız başlıca adım bir tane geri adım atıp kendinize dışarıdan bir gözle bakmaya çalışmak olacaktır. Soruna bütünden yaklaşırsanız durumu görmeniz daha da kolaylaşır. Çünkü davranışı en dıştan en kaba haliyle görmek, ardından parça parça incelemek size daha çok yardımcı olabilir. Uzman birinden yardım almak da önemli bir çözüm adımı tabii ki bu konuda. Genellikle bilişsel davranışçı terapi yöntemleriyle çözülebilen bir durum bu. Duygusal ve davranışsal problemlerle baş edebilmek için düşünce biçiminizi değiştirmenize yardımcı olan bir terapi türü gibi düşünebilirsiniz bunu. Aslına bakarsanız her şeyde olduğu gibi nasıl bakar ve düşünürsek çevremiz de aynı şekilde çizgide şekilleniyor. Kendimizi başlangıçta su gibi düşünmeliyiz. Su gibi berrak, temiz. Şeklini almak istediğimiz kabı iyice araştırmalı. Ardından onu kabul etmeli, özümsemeli ve o hali almak için buza dönüşmeliyiz. Ama her zaman buz kalmamalı. Zaman ve duruma göre ayak uydurmak için tekrar suya dönüş yapabilecek kadar da esnek kalmayı başarabilmeliyiz. Aksi halde buz kırılır ve paramparça olur. Parçalarsa canımızı yakar, değil mi? Dönüşebildiğimiz sürece yaşamdan zevk alabiliriz diyorum ben. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Yeşil canavarımız yeşil gözlü minik bir kedi olsun. Bir sonraki bölümde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.